Belli bir süreden sonra Smeagol'un evine tekrar hoş geldiniz. Bugün konumuz Anduril. Konu da değil aslında, biraz sohbet gibi olacak. Çünkü genel olarak daha iyi olacağını düşündüğüm bir format. United Cutlery ürünlerinden, benim de çok sevdiğim parçalardan biri bu. yirmi dört Kasım iki bin on dört net tarih vereyim. P O V Collectibles Bağdat Caddesi'nden aldığım bir ürün. Ee, ilk aldığımda çok heyecanlandım. Çok hoşuma giden, çok da güzel olduğunu düşündüğüm bir kılıçtan bahsediyoruz. Filmin, filmin birebir replikası. Ee, United Cutlery firmasından çıkıyor. Kahverengi bir dış kutusu vardır bunun, çok güzel böyle desenli. O zaten United Cutlery'nin ilk serisinin, ilk nesil çıkarttığı ürünlerin kahverengidir kutuları. Yüzüklerin Efendisi ile ilgili. Bana birkaç kez bu tür bir soru geldi. Orijinalliğini nereden anlarız, nasıl anlarız diye. Hemen burada o ipucunu vereyim. Ee, bir lisans, daha doğrusu bir sertifika. Ee, ayrıyeten de dış kutunun o kahverengi rengi, işte seri numarası, tarihi önemli tabii üründe. Ee, bu tür şeylere bakarak orijinalliğini anlayabilirsiniz. Ben e, bu kılıcı ilk aldığımda hemen o noktaya da açıklığı getireyim. Oldukça düşük bir fiyata aldım. Çünkü o zamanlar olayı buydu koleksiyonculuğun. Şimdiki gibi uzaya gemi fırlatıyormuş falan gibi ücretler vermiyordunuz. Ee, doğal olarak kendisi metal. Tam sesi çıkmadıysa metal. Ee, güzel işlemeleri olan, filmde de kullanılan replika demiştim. Ee, normal tasvirlerinde burada böyle bir e, rün dizilimi var mı yok mu? Bununla ilgili çok bir bilgi yok. Ee, topuz bölgesinde çok işlemeler on numara yine. Burada da rünler var. Ama dediğim gibi asıl hikayenin tasvirinde hani bu kılıçta bu rünler var mı yok mu o konuda çok bir fikrim yok açıkçası. Güzel bir derisi var. Hoş bir tutma yeri var. İsterseniz çift el, ha ben tek elle halledebiliyorum bu işi diyorsanız da tek elle de kontrol edebildiğiniz bir kılıçtan bahsediyoruz. Tabii ki doğal olarak e, o Battle Ready diye adlandırılan kılıçlardan değil. Yani savaşmak amaçlı bir yerlere vurmayı düşünüyorsanız kırılacaktır. O yüzden iyi davranın, iyi bakın, sevin.
Ee, doğal olarak da o yüzden o klasik merkez noktası denge olarak bu arkadaş da yok öyle, yani parmağınızı koyup da ha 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 ne nasıl duruyor diyeceğiniz bir durumu yok ürünün. Ee, belirleyici noktalarından biri e, burada firmanın kendi damgası vardır e, ürünle ilgili. Alırken bakabileceklerinizden. Güzel bir sırtlığı, dikişi, dikişi falan çok kalitelidir. Yani ürünler ko- kopyalanırken genelde bu kalite kullanılmıyor. O açıdan da güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. iki binli yılların başında çıktı. Açıkçası bakmadım tam tarihine. Bunu da net olarak söyleyeyim. Çok eğlenceli, çok güzel bir parça. Hikayede nerede olduğunu biliyoruz. Filmde üçüncü filme kadar, Kralın Dönüşü'ne kadar bu kılıç Aragorn'a gelmiyor ama kitapta biraz daha kolay. Ee, Rivendell'de Elrond'un konseyinde hazırlıyorlar kılıcı ve Aragorn'a bu yüzük grubunda, Yüzük Kardeşliği grubundaki macerası için teslim ediliyor. O da yola elinde kılıcıyla devam ediyor. O vakte kadar da zaten elinde kırık olarak gezdirdiği bir kılıç. Normalde filmde de Rivendell'de elflerin sakladığı bir kılıç olarak görüyoruz kendisini. Ee, yanlış bilmiyorsam zaten eski zamanlarda da taşınması böyleymiş. İki elli kılıçların çok rahat ettiğini, rahat olduğunu söyleyemeyeceğim ama hani bizde bir zırh falan yok. Tişörtün üzerinden doğal olarak biraz can yakan bir durumu var. Aa, evet, ne zaman aldığımı söyledim, nereden aldığımı söyledim, firmayı söyledim. Geriye çok bir detayı kalmadı. Ee, bu şekle dönelim dedik videolarda çünkü daha eğlenceli, daha kısa. En azından ürünü görürsünüz. Kondor'da bir şekilde bitişini bulur diye düşünüyorum. Ee, şimdi bence ürünün detay görüntülerine başlayabiliriz diye düşünüyorum. Kılıcımız ürün olarak Anduril Sword of King Elessar. Dediğim gibi United Cutlery'nin bir ürünü. Yüzüklerin Efendisi serisinden çıkan bir ürün. United Cutlery kendisini bin üç yüz seksen numaralı ürün olarak etiketlemiş. Bunu da kontrol edebilirsiniz yine alırken. Bu da bir kriterdir. yirmi dört ayar altın işlemeleri var sapında. O sarı bölgeler altın. Ee, kılıcın geri kalanı e, tutacak yeri ve tutacak yerleri gümüş. Ee, kılıcın kendi gövdesi ki totalde bir metreden biraz daha fazla bir bölümden bahsediyoruz. Kılıcımızın asıl kendi boyu da bir otuz iki. Ee, bu kılıcın gövde bölümü dört yüz yirmi kalite paslanmaz çelik dediğimiz bir materyalden yapılmış durumda.
Isıl işlem görebilen paslanmaz bir çelikten bahsediyoruz. Ee, iki bin dört yılı yapım tarihi, inceleyip buldum. Tayvan'da üretiliyor ürünümüz ve el yapımı olarak etiketlenmiş. Ancak buradaki el yapımı büyük ihtimalle parçaların montajından bahsediliyor bu noktada. Çünkü dediğim gibi el yapımı dövülerek yapıldığı söylenen kılıçlar normalde darbe dayanıklı ve bu tür daha çok sergilenme amaçlı ürünlerden farklı bir fiyatlandırma ve yapıya sahipler. Kılıç eBay'de, Amazon'da birçok internet sitesinde bulabileceğiniz çeşitli fiyatlarda bir ürün, piyasada kendisine rastlama şansınız var. Ee, yine videonun başında üstündeki ürünlerle ilgili tam bilmediğimi söylemiştim. O konuyla ilgili yaptığım araştırmanın sonucunda orada yazan yazının ne olduğunu buldum. Nanye Anduril i ne Narsili Makil Elidino Larkuanten imale Modereo. Yani Quenya dilinde bir cümle. Ben Anduril, Narsil'den dövülen Elendil'in kılıcı, Mordor'un köleleri kaçacak önümden gibi bir ifade var. Üründe görüntüsü gibi iddialı bir slogana sahip. Genel özellikleri de bunlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Anduril gördük, United Cutlery'den çıkan bir ürün. Koleksiyonumun güzel parçalarından, oldukça değerli parçalarından benim için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Smeagol'un evinden hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.